Hepinize merhaba arkadaşlar. GOODFELLAS kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş sahil, Beşiktaş çarşı, Beşiktaş stadının heykelinin önünü gezeceğiz. Akşam da güzel bir restoranda yemek yiyeceğiz. Şimdi yavaştan videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Beşiktaş'ta dolaşırken Komagene'ye uğradık. Komagene'de Doritos'lu çiğ köfte deniyoruz. Şöyle içeriğini göstereyim size. Sosu mevcut. İçerisinde roka, domates, her şey dahil var. Turşu, Doritos var. Doritos çiğ köfte, ayran var. Beşiktaş'a indiğiniz zaman hemen sol tarafta Komagene var. Komagene'ye uğrayıp Doritos çiğ köfteyi deneyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Beşiktaş sahilindeyiz. İnsan kalabalığı var. Birazdan Beşiktaş stadının oraya geçeceğiz. Karşı tarafta İspark var. Hemen burada sahilde insanlar var. Hemen şurada martı var. Otobüslerin olduğu yerdeyiz. Birazdan Beşiktaş heykelinin olduğu yere geçeceğiz ve Beşiktaş heykelinin orada statla beraber heykel çekeceğiz. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'tan ilerledik. Dolmabahçe Sarayı'na geldik. Şu an Dolmabahçe Sarayı'ndayız. Birazdan stadın önüne geçeceğiz. Beşiktaş heykelinin oraya. Karşıda Dolmabahçe Sarayı var. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan Beşiktaş Meydanı'nda görüşmek üzere. İyi günler. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Stadyumu'nun önündeyiz. Beşiktaş Vodafone Parkı'nın önündeyiz. Burası dünyanın en güzel ve en yoğun, en kalabalık stadyumundan bir tanesi. Beşiktaş'ın çevresi de burası gibi mükemmel. Hemen karşısında deniz var. Araba görüyorsunuz geçiyor, insanlar geçiyor. Gerçekten burası yani ulaşım olarak da çok iyi. Otobüs vesaire geçiyor. Eğer sizin de yolunuz düşerse maçı izlemek için buraya geldiğinizde burayı ziyaret edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Kartal heykelinin önündeyiz. Sesim biraz az gelebilir çünkü ortam ve atmosfer çok kalabalık. Şöyle bir etrafa bakalım.
Evet arkadaşlar, ortam gerçekten çok mükemmel. Ortamı çok beğendik. Birazdan aşağıda görüşmek üzere. Arkadaşlar Mecidiyeköy'e doğru giderken Beşiktaş Stadı'nın önündeyiz. Şimdi sizleri Beşiktaş Stadı'nın eşsiz güzelliğiyle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Mecidiyeköy'de bitirecektik fakat bazı aksaklıklar sebebiyle bitiremedik. O yüzden buraya geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.